Kısmına davet ediyoruz tüm misafirlerimizi.
Gelecek nesillerin daha iyi ve daha donanımlı yetiştirilmeleri adına faaliyetlerini sürdüren Selçuklu Gelişim ve Teknoloji Akademisi, yıl sonu sergisi ve katılım belgesi töreniyle dönemi kapattı. Yıl boyunca akademide bulunan atölyelerde eğitim alan kursiyerlerin ortaya koyduğu birbirinden güzel eserler ziyaretçilerden büyük beğeni aldı.
Teknofest'in finallerine katıldık. Konya'dan lise takım olarak bir tek biz vardık.
Törende konuşan Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Türkiye Yüzyılı Maarif Eğitim Modeli kapsamında çalışmalarına devam edeceklerini söyledi.
Bütün çocuklarımızı tebrik ediyorum. Çünkü çok güzel çalışmalar ortaya koymuşlar. Bu ortaya koydukları çalışmalar, ben inanıyorum ki onların bundan sonraki hayatlarında, hem eğitim hayatlarında hem sosyal hayatlarında, toplum içerisindeki yaşantılarında onlara yol gösterici olacak.
Konya Valisi İbrahim Akın da programda emeği geçenlere ve Başkan Pekyatırmacı'ya teşekkür etti.
Bu tür eğitimler ve kurslar aslında insanlarımızın içinde var olup da bunu dışarıya yansıtamadığı veya keşfedemedikleri yeteneklerini ortaya çıkarmanın en güzel vesilesi. Ben bu akademinin faaliyete geçmesinde emeği geçen değerli Selçuklu Belediye Başkanımız Ahmet Pekyatırmacı Bey'e teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından protokol üyeleri atölyeleri gezdi. Program katılım sertifikası töreniyle sona erdi. Buradaki programa katılan protokol üyeleri ardından Sille Tabiat Okulu'nu ziyaret ederek doğayla iç içe eğitim alan öğrencilerin faaliyetlerine de eşlik etti. Programda atölyede eğitim alan öğrenciler tarafından Sedep Vefa Atölyesi, İşaret Dilinde İstiklal Marşı, Genç Kalemler Atölyesi, Vatan isimli şiir dinletisi, Tarih Atölyesi, Tarihimizdeki Kahramanlar Kısa Tiyatrosu, Müzik Atölyesi, müzik dinletisi sunuldu.
Bayrağımızı göksüz, toprağımızı sahipsiz koyma. Emeği geçenin yattığı yer nur, bu milletin yolu açık olsun.